He Helin, hoş geldin. Tanıdım tanıdım Helin. Hoş geldin. Neredeydin Helin bak? Bir saattir yayındaydım. Hata verdi, kapattım, yeniden açtım. Ha, e, en son yazdığın şey yazmışsın. Yayın mı durdu diye. Doğru mu Tuana? Onu görebildim. Tamam Helin. Hadi görüşürüz. He. Ya ben de şey bir anda kapandı ya. Bir anda hata verdi. Arada bir yapar hele. Bari abone ol da. Bari abone ol Tuana. E ben de dedim açayım da gelen olursa diyeyim kapandı bir anda. Baktım şey yaptım. Yayını sonlandır yazdı. Devam et dedim. Yok. Hata verdi yine. He, beğendi attın mı? Kedi e, gerek yok. <laughs> İstersen de olma. İyiyim Songül, sen nasılsın? Niye moralin yok? Tamam Tuana.
Ne oldu da moralin yok Songül? Ya. Yavaş yavaş buradan bir markete ineyim ben de. <laughs> Şeye diyelim ya, az önce bir kedi geldi de. Kedi Love diye birisi de. Ona dedim. <laughs> Ha. Ee, diğer bağır, ondan sonra abone olayım diyor. Ne oldu da yoruldun son? Hayat mı yordu? Niye, ne oldu ki dayanamıyorsun ya? Ne oldu? Niye dayanamıyorsun? Rümeyra, e, istersen olmayabilirsin. Söyleriz, Görkem diyeriz de. Yani şart koşmaya gerek yok. Ha, Tuana. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bazen gelip öyle diyor. Bazen der ki yok. İsim söyle abone olayım, yok bilmem ne.
Acilden geliyoruz diye. Çünkü şeye beklemek lazım. Maraton. M R'a şeye beklemek lazım.
Ya öyle gelen var. Öyle gelip diyen var. Ya burayı da nasıl yapmışlar ya. Oh. Yani Tuana işte o şekilde diyorlar. Yok ismimi söyle abone olayım, yok bilmem ne. <laughs> Ya yerine göre Tuana. Öyle, o, o şekilde gelen çok var. O şekilde gelen çok insan var. Hangi birine diyesin? Çoğusunu engellerim gider. Yani sonunda deli, delirttimler. Artık aynı senin gibi her şeyi söylerim sonra kapatırım. <laughs> Yani tam belli bir seviyeye getirdimler. O zaman yani artık başlarım ben de. Ya sonra kanal zarar görecek. O yüzden. He, azıcık yani. Biraz. Son, tam böyle son noktaya getirdimler. Bazenleri burada küfür eder her şeyi. Ya çoğusu da çocuk yani. sekiz on yaşlarında. on, on iki, on dört. Yani sonra işte lafı söyledikten sonra, sözü söyledikten sonra da kapatırım. Mecbur o yayını da silerim. O canlı yayını da silmek zorunda kalırım yani. Alma araba. Yokmuş. Ya sen on iki on üç de şimdi altı yaşında sekiz yaşındaki çocukların elinde telefon var. <laughs> Neyse ben şimdi kapadım. Şimdi markete gireceğim. Senin de işin var, sen de fazla tutmuyorum burada. Tamam. Tamam. Hadi iyi akşamlar.